Ozan ipe bağladığı topu düşey düzlemde O merkezli yörüngede şekildeki gibi döndürüyor. Top iç, içten, ipten bir noktada kurtulduğunda hareketine devam ediyor. Buna göre top hangi noktada ipten kurtulduğunda bundan sonraki hareketi sırasında ivme ve hız vektörü yere çarpıncaya kadar aynı yönde olur. Şimdi biz tek tek bakalım. N'ye baktığım zaman N'nin hızı bu tarafa doğru olur. G her zaman aşağı doğru olur. Aradaki açı yüz seksen derecedir. Aynı yönde değildir. E, bu ipten koptuğu anda bu aynı hız doğrultusunda devam edecektir. O yüzden N değil. M'ye baktığım zaman hız bu tarafa doğru, G de aşağı doğrudur. G her zaman aşağı doğrudur. Bu da ipten kurtulduğu zaman böyle hareketine devam edecektir. O yüzden M de değildir. K'ya baktığımız zaman e, K'nın hızı aşağı doğru, G de aşağı doğru olduğuna göre ipten koptuğu an bu aşağı doğru hareket edecektir ve G ile aynı yöndedir. Cevabımız K olur. Şimdi e, şuraya bakacak olursak bu bu tarafa doğru hareket eder. G de aşağı doğrudur. Yani aynı yönde değildir. Aynı vektör yönünde değildir. P'ye bakacak olursak B hızı bu tarafa doğru, G de bu tarafa doğru olur. Aynı yönde değildir. O yüzden cevabımız A.